Bugün nasıl montaj yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle şuradan dosyalarımdan burada alıyorsunuz. Nasıl böyle green screen yapacağınızı göstereceğim. Chromium anahtarından burayı seçtiğiniz zaman burası böyle olur. İlk başta böyle kenarda çıkacaktır. Şöyle şuralarda falan. Onu çift tıklayıp büyüterek yapabilirsiniz. Normalde şöyle çıkar ama siz onu böyle büyütüp çift tıklayarak büyütebilirsiniz. Bu sadece bu program için geçerli olabilir ama olsun. Bu programda bazı şeyler var. Bunları da göstereceğim. Bu arada sadece Movavi Video Suite için olabilir. Diğer programlarda olmayabilir. Fakat green screen, Chromium anahtarı gibi şeylerden böyle yapılır. Bu yüzde yüzdür. Ses efektleri, sesler mesela ses efekti eklediğiniz zaman nasıl olacağını hemen göstereyim. Mesela arkaya klavye, klavye sesi koymak istiyorsunuz. Klavye sesini alıp şuraya atıyorsunuz. Buna bu eşit mi ona bakıyorsunuz önce. Eşitse tamam. Burada iki ses var. Arkaya hairboard yani kalp atışı sesi koydum. Yani bu yüzden yani iki ses oluyor. İsterseniz alttaki sesi daha alçak ya da şu sesi mesela ben daha alçak istiyorum. Böyle alçaktan yukarı değil de sadece daha alçak yapıyorum. Bu mesela yok şu anda. Birazcık daha yukarı çıkar. Birazcık da tamam, şu anda oldu. Bunları ayarlardan kendiniz de tam olarak yapabilirsiniz. Yani yüzde yüz kesin. Hemen videoyu izleyelim. Ses seçimi çok önemli. Ben buna ses koymadım. Çünkü ses koysaydım daha kötü olurdu gördüğünüz gibi. Hemen introya da geçelim. Bunları silmemiz gerekiyor öncelikle. Bir intro seçelim. Mesela. Öncelikle güzel bir arka plan. Ya da örnek bir video. Mesela alevler. Arka Burada mesela bir şey alacak. Alevler çıkabilir. Ama hemen size bir intro. Güzel bir arka plan. Havalı bir arka plan videosu bulmanız gerekiyor. Bu çok güzel. Ben bunu çok kullanıyorum. Bunu alıyorsunuz. Şurada intro seçeneklerinde çok var. Hemen bir tanesini koyalım mesela. Sonra ve introlarda ses efektleri çok önemlidir. Ses efektleri eğer olmazsa siz orada ne oluyor dersiniz. Çünkü aldığınız oyunun ses efektleri güzelse ya da bir şeyi aldığınız zaman sesleri güzelse bir oyun olabilir, bir program olabilir ya da bir film, siz daha çok heveslenirsiniz. Mesela bir şeye girişirken kötü bir ses olursa dersiniz bu ne? İnsanın bilinçaltı kötü der buna. Mesela abone ol logomonor yazacağım.
Evet. Bakalım oldu mu? Şuradaki gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Hemen bunu düzeltebilirsiniz. Ama bunu mesela burada bir şey yapmışım yanlışlıkla. Hemen şuradan gördüğünüz gibi çift tıklayarak düzeltebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Böyle çift tıklayarak istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Hemen intromuza bakalım.